İnsanlarımız, bizim vatandaşlarımız yani şey temiz tutuyorlar böyle bir şekilde. Bu kültür yani bir. Hem bizde bir şey çöp atmak bir e, ayıp şeyinde geliyor.
Merhaba ablam. Sağ ol, teşekkür ederim. Her şey çok güzel. Yok yok, o, o ya kaybettim, kay- kaybolmuş o da onu bulduk. Bulduk bulduk, sıkıntı yok. Yolunu şaşırmış. Tamam. Sen iyi misin? Tamam, oldu oldu. Hadi kendine iyi bak.
Evet değerli misafir, şu sol tarafımızdaki bina Dış İşler Bakanlığı binası. Şu an Taşkent'te birkaç bir binalar yapılıyor. Şu an bir yerleri değişti bu arada. Geçen sene de mesela İç İşler Bakanlığı, Dış İşler Bakanlığı geçti. Dış, İş, Dış İşler Bakanlığı, İç İşler Bakanlığı binasına geçti. Şu an bir, bir iki yeni evet bina yapılıyor. Türk Konsolosu değerli misafirler şu heykelden bir iki üç kilometrelik yerde. İçeride orada ama otobüs gidiyor. Bundan bir beş ay önce e, şu Trabzon mesela şey e, Amerika konsolosluğuna gittim. E, Kazakistan konsolosluğuna gittim. O çok büyük.
Yaptıracak.
Taşkent'te mi?
Bu bina ne?
Evet evet var var. Rus konsolosu da var evet. O da tam, bu sol tarafta değerli misafir e, Dış İşler Bakanlığı sol tarafımız.
Bu ne bu? Demin söyledim.
Orada şu gerb var, yani Özbekistan bayrağı. Orada bir kuşun şeyi var. Timsahı var. Orada anka kuşu. Değerli misafirler, bu coğrafyada anka kuşu yani bir kendisi biliyorsunuz yani mitoloji bir kuş. Bizde bu yani bu bağımsızlık anlamında geliyor. Şu sağ tarafınız değerli misafir, şu sağ tarafınızda bin dokuz yüz yirmi üç yılında Sovyetler döneminde yapılan bir tiyatro. Bugün günümüzde Alişer Navai adındaki Milli Tiyatro burası. Bin kişilik olan bir tiyatro. Ama hala günümüzde aktif.